Meyveli ağacı taşlarlar. Kabul olmayacak namaza şeytan musallat olmaz. Onun için namazınızda hayır varsa şeytan musallat olur. Bunu önce böyle bilin. Bunu böyle bilip böyle inanırsanız vesvesenin kaynaklarından birini kesmiş olursunuz. Ondan sonrası da biraz size bağlı bir şey, eğitiminize bağlı bir şey, iradenize bağlı bir şey. Yani besmeleyi ne kadar nereyle çekip çekmediğinize, eûzüyü, istiazeyi nereyle çekip çekmediğinize bağlı bir şey. İstiazeyi sadece dille çekerseniz yetmez. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Racim olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Aslında var ya, racim hem mercum hem racim anlamına gelir. Hem fail hem mef'uldür. Peki taşlanmış olduğunu anladık da taşlama nereden çıktı? Fail oluşunu anlayamadık. Şeytan nasıl taşlar? Böyle işte. Vesvese şeytanın recmidir. Şeytan recmeder. Racmen bil gayb diyor ya. Spekülasyon. Kur'an'da racmen bil gayb şeklinde geçer. Bu ayette de bu surede de gelecek. Hem de ilk sayfada. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Orada da işleyeceğiz. Aslında recm, Ragıb el-İsfahani'nin de ifade ettiği gibi kelime olarak spekülasyon yapmaya da denir Arap dilinde. Onun için racmen bil gayb. Peki şeytanın spekülasyonları. Aslında vesvese dediğimiz şey içimizde. İyi de siz spekülatör olursanız, yani borsaya vardınız, kapısından içeri girdiniz, onlar da size mal satar efendim. Öyle değil mi? Eğer müşteriyseniz mal satarlar. Müşteri olmayacaksınız. Onun için eûzü'yü, istiazeyi sadece dille değil, zihinle, yürekle, kalple çekmek lazım. Bunun da en iyi yolu köpeği sahibine bağlatmaktır. İki yolu vardır demiştim değil mi? Köpekle baş etmenin. Bir, kalın bir sopa ve mangal gibi bir yürek. Ama bazen işe yaramıyor. Ne kalın bir sopa <laughs> ne mangal gibi bir yürek. Yani sizinki mangal gibi olunca köpeğinki soba kadar olabiliyor. Soba gibi bir yüreği varsa köpeğin, sizin mangalınız işe yaramıyor bu sefer. O zaman en garantili yol festaiz billah. Allah'a bağlatmak. Ya Rabbi şu iti bağla da geçeyim.
Ama dediğim gibi doğru bağlatmak, iyi bağlatmak, bunu bilinçli bir biçimde yapmak lazım. İşte namazı nerenizle kıldığınızla alakalı biraz da o. İnsan namazı bedeniyle kılıyorsa istiazeyi de diliyle söyler. Dille söylenmiş bir istiazeye bedenle kılınmış bir namaz gider zaten. Ama yürekle söylenmiş bir istiazeye duygu ve düşüncenin de katıldığı bir namaz gider. Onun için namaz ne kadar derinleşirse şeytan o kadar umutsuzlaşır. Vesvese o kadar azalır. Bu manada namazı derinleştirmeye bakalım. Namazın derinleşmesi de öyle hemen olacak bir şey değil. Ne demiştik? Her namazlar bir namazı kılmak için kılınırlar. Evet, o bir namazı, altın namazı, o platin namazı, o elmas namazı arayacak. Arayıştır aslında. Harika bir arayış. Ama hiçbir namaz boşa gitmez, bunu unutmayın. Hiçbir namaz ölüsü çok para eder. Ölüsü bile. Yani hiçbir namaz. Bunu böyle bilin. Namazın getirdiği o kadar çok şey var ki en ölmüşünün bile getirdiğini saymaya kalksam belki listeler tutar. Maddi tabii şeyleri var bunun. Öncelikle üzerinizde haram kıyafet bulunmasın. Midenizde haram lokma bulunmasın. Cebinizde haram para bulunmasın. Hatta mümkünse para bulunmasın. Namaz kılarken. Efendim. İnanın bulunmasın yani. Mümkünse diyor. Efendim. Kredi kartıyla kıldığınız namazla kredi kartısız kıldığınız namaz bile farklıdır.